Bir başka kıymetli isim, parti büyüğümüz, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Oktay Vural.
Merhaba efendim, merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Evet, çok teşekkür ediyorum tabii bu cennet vatanımızın cennet köşelerinden Marmaris'te bulunmaktan, sizin gibi temiz kalpli insanlarla birlikte olmaktan, Atatürk sevdalısı, Cumhuriyet sevdalısı, Marmaris sevdalısı, sevgili Marmarislerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten buraya ne zaman gelsem ben Cumhuriyet sevdasını, Atatürk sevdasını, çevre sevdasını, insan sevdasını burada hissediyorum. Türkiye'nin göz bebeği Marmaris. Sadece Türkiye'nin değil, aslında dünyanın göz bebeklerinden biri. O göz bebeğine özenle korumak isteyen, bu göz bebeğini, bu göz bebeğini cennet olmaktan çıkartmak isteyenlere karşı da inatla mücadele etmesini de bilenlerin bir kenti burası. Gerçekten onun için teşekkür ediyoruz. Aslında siz, siz sadece, sadece Marmaris'i değil, Anadolu'nun her köşesindeki insanın gözünün bebeğini koruyorsunuz. Korumak istiyorsunuz. Bunun farkında olun lütfen. Bugün siz Marmaris'in koylarına, yeşiline, havasına, suyuna sahip çıkarken aslında bütün milletimizin o göz bebeği olan Marmaris'i, o göz bebeğini koruyorsunuz. O bakımdan da herkesin de gözü burada. E biraz önce Sayın Başkan söyledi. Ağızları sulananların da gözü burada. Yani onun için evet biz İYİ Parti olarak burada huzurlarınızda bir parti olarak ne yapmamız gerekir? Evet, biz bu ittifak sisteminde partilerin başkalaşmasını doğru bulmadık. Bu ittifak sisteminde yerelde demokratik, demokrasi, demokratik siyasi çoğulculuk olsun dedik. İnsanların seçme ve seçilme hakkı kısıtlanmasın dedik. Şurada Marmaris'te ittifak yapıyorlar. Ben buna oy vereceğim. Niye? E Köyceğiz'de de onlar bize verecek. Ya kardeşim Marmaris'i Marmarisler yönetecek. Köyceğizler değil ki onlar karar versin. Onun için bırakın bunları. Bırakın bunları. Buradaki kim varsa Marmaris'e hizmet etmek isteyenler için oy kullansın. Bıraksın Ortaca'yı, Köyceğiz'i. Marmaris için oy kullanın lütfen. İşte biz de burada hür ve müstakil olarak hareket ederken aynı zamanda hem seçme hakkını hem de seçilme hakkını genişlettik. Ne kadar güzel yaptık. Güzel bir aday çıkarttık. Marmaris'te sevgili Ali Acar on beş yıl buraya hizmet etmiş. Güzel hizmetleri olmuş ama her şeyden önce insana içinde olan bir insan. İnsanla birlikte olan, Marmarislerle beraber ve birlikte olan, halkın içinde olan bir insan. Otel lobilerinde değil, rant arayan yerlerde değil, Marmaris'in içinde olmuş. Onun için gönül verdiniz. Onun için buradaki, buradaki bir ittifak, parti ittifakı filan değil. Gönül birlikteliği, gönül birlikteliği. Marmaris, Atatürk Cumhuriyet gönlünün birlikteliği burada. Evet. İşte Ali Acar'ı anlatmama gerek yok. Aslında belki de bilmiyorum belediye literatüründe vardır ama Ali Acar belediyeciliği diye de bir kavram var yani açıkçası bunu da duyduk yani sevgili kardeşim. Yolda gelirken benim eski genel müdürlerimden biri aldı. Ali Bey'e çok selam söyleyin. Marmaris'in hakkını, hukukunu merkezi yönetimde de aramasını ve korumasını da bilen bir kardeşimiz. Oraya defalarca Marmaris için gittiğini söyledi ve beraber birlikte hakkı hukuku aradı. O bakımdan burada Ali Acar'ın tecrübesi kişiden kişiye geçmez. Ali Acar'ın tecrübesi Ali Acar'dadır. Herkes bunu böyle bilsin. Ali Acar bu tecrübesiyle beş yıllık nerede kalmıştık dercesine bu beş yıllık dönemden sonra tekrar inşallah size güzel hizmetler verecek. Bugün burada elbette sizler sevgili Marmarisliler size gönülden hizmet etmiş ve bundan sonra da hizmet edecek. Ama o tehlikenin farkında mısınız dediği süreç içerisinde de o tehlikeyi gördüğünüzü ifade ederek tekrar göreve çağırdığınız bir kardeşim benim. İyi hizmetler vereceğine inanıyorum. Kadrolarına bakın. Pırıl pırıl kardeşlerim. Bunların Marmaris'e hizmetten başka bir derdi yok. Başka bir derdi yok. Herhangi bir holdingin, herhangi bir şirketin değil.
Rantın değil, halkın meclisi olacak bunlar, halkın. Marmaris'in meclisi. Seçimi de bunun için yapıyoruz. Seçimi de sizin için yapıyoruz. Burada mesele Sayın Ali Acar'ı belediye başkanı yapmak değil. Burada asıl mesele Marmaris'in, Marmarisli'nin hakkını, hukukunu korumak, o yöreye hizmet etmektir. Derdiniz varsa dermanı Ali Acar. Evet, öyle yapacağız. Onun için şu ya da bu ittifakta olanlar şurası için değil, doyduğun yer için, yaşadığın yer için oy kullanın. Güzel kadrolara oy kullanın. Gelin hep beraber birlikte Muğla'da ve Marmaris'te rant ittifakı kuranlara değil, cennet koyunu rantçılara verirken köylünün mülkiyetine imar getirmeyenlere oy vermeyin. Onlara destek vermeyin. Bu kumpasa getirmeyin. Muğla'da, büyükşehirde rant ittifakı peşinde koşanlar cennet koyunu imara açarken ben onların hakkını veriyorum derken buradaki köylülerin imarını unutanlara değil, Marmarislere, Marmaris'in hakkını, hukukunu koruyan Ali Acar'a ve bu kadrolara destek veriniz. Ben sizden bunu istiyorum. Parti olarak evet, siyasal duruşumuz vardır. Bizim siyaset anlayışımız Cumhuriyet sevdasıdır, Atatürk sevdasıdır, birlik bütünlük sevdasıdır. Başka türlü bilmeyiz. Onun için de, onun için de ehil kadroların olmasını da istiyoruz. İşte Muğla'da sevgili Metin Ergun kardeşim, parlamentoda tanırım. Değerli kardeşim ne zaman kürsüye çıksa Muğla'dan bahsediyorum. Neredesin desem Muğla'nın şu köyünde, bu köyünde, vallahi her köyü adım adım biliyor ve onların derdini dile getirmekten de kaçınmıyor. Fincancı katırlarını ürküttüğü de oluyor elbette ama varsın olsun. Olacak tabii. Yani Muğla'da, Muğla'da elbette böyle bir milletvekili Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapmamız da çok kıymetli. Değerli kardeşlerim, biraz önce ifade ettim. Muğla'da bir taraftan cennet koyunu imara açanlar, diğer taraftan da rantın alasını yapanların aday olduğu bir yerde sevgili Muğlalılara ve Marmarislere sevgili Metin Ergun kardeşimi gururla bir aday olarak huzurlarınıza getirdik. O bakımdan Ne cennet koyunu imara açanlar, ne de rantın sözcülüğünü yapanlara teslim edilecek Muğla'mız yok. Ne de ne de rantın temsilcisi yapıp da Marmaris'te rantı kollayacakların ittifakına da geçit vermeyeceğiz. Onun için Ali Acar ve Metin Ergun Muğlalıları koruyan, Marmarisleri koruyan, hakkı da hukuku da Marmarisli'nin olacak, Muğla'nın olacak diyerek bir kadroyu dile getirdi. Kadroyu huzurlarınıza getirdik. Bize düşen görev bu. Değerli kardeşlerim, bize düşen görev liyakatli ve basiretli insanları huzurunuza getirmek, ondan sonra da kararı size vermek. Tabii Türkiye'nin Muğla, Marmaris önemli sorunlarımız var elbette. Ama gelin görün ki değerli kardeşlerim, vereceğiniz oy elbette Marmaris ve Muğla için önemli ama Türkiye için de önemli. Türkiye için de önemli. Bu geldiğimiz Türkiye'ye bakın. Faiz sebep enflasyon sonuçtur dediler, enflasyonu fırlattılar uzaya. Ondan sonra yanlış dedik. Bu sefer de faizi artırarak enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Bedelini kim ödüyor? Marmaris'te yaşayan emekli mi ödüyor? Marmaris'te çiftçi ödüyor, çalışan ödüyor, Marmarisli ödüyor. Bu yanlış teşhis ve yanlış tedavinin bedelini hepiniz ödediniz. Burada emekli kardeşlerim var mı? Var. Şimdi değerli kardeşlerim, emekli kardeşlerimize bir ikramiye verecekler. Üç bin lira. Üç bin lira.
Harca harca bitmez.
Ha meclis çalışıyor, habire çalışıyor. Herhalde geçti değil mi başkanım? Aman efendim, büyük bir müjde veriyorlar üç bin lira. Üç bin lira dediğin iki bin on sekizde bin lirayla alınan otuz kilo et iken bugün kaç, kaç lira et burada bilmiyorum ama beş altı kilo et etti.
Vekilim, sarayın günlük otuz dört milyon dolar gideri var.
Ya.
Şey dolar, T L T L.
Değerli kardeşlerim, en düşük emekli maaşı on bin lira, açlık sınırı on altı bin lirayı geçmiş. Ramazan ayı geliyor, fitre yüz otuz lira, dört kişilik ailenin bir aylık fitresi on beş bin altı yüz lira. Ne olacak kardeşim? Bazen buraya gelmişlerdir ya, ömrümün köşesinde şu cennet yerde bir yaşasam ne olacak? Gıda on beş bin altı yüz lira, kirası, diğerleri ne olacak? Nasıl geçinecek? Sevgili kardeşlerim, maalesef doktora gitseniz yanlış tedavi, yanlış teşhis yapsa herhalde doktora hesap sorarsınız değil mi?
Randevu alamıyoruz.
Randevu herhalde seçimden sonraya kaldı. Yani iki bin yirmi sekiz seçiminden sonraya. Siz de randevuyu ona göre ayarlayın, ona göre.
on beş dakika kala arıyorlar vekilim.
Evet. Değerli kardeşler, peki bu enflasyon canavarını besleyen bu ekonomi politikalarıyla yanlış teşhis, yanlış tedavi yapanlara nasıl cevap vereceksiniz?
Doktor bir yere
Nerede cevap vereceksiniz? Sandıkta. O oyun aynı zamanda anlamı Marmaris'te yaşayan emeklinin, çalışanın, Marmarisli'nin ekonomi politikası konusunda bir ihtarname göndermesi gerekiyor. Aksi takdirde ceketi koysa alıyor. Böyle bir zihniyet yok. Kimden olursa olsun bu milleti ceketler değil, ehil insanlar, Ali Acar ve Metin Ergun gibi ehil insanlar yönetmeli. Kimsenin oyu çantada keklik değil. Böyle bir şey yok. Böyle bu insanlarımızı insan değil, sayı yerine koyan bu zihniyete son vereceğiz. İnsanın kıymetini bilene oy vereceğiz. Ecdadımız der ki insana değer ver ki devlet yaşasın. Değerimiz bu mu? Yok. Değersizleştiriyorlar. Kimi versek oy verecek bunlar. Marmaris'e mi? Yok öyle ya ama. Marmaris'e hizmet eden insana oy verecekler. Bunu herkes aklına koysun. Türkiye'nin bu gidişatı karşısında artık yeni bir alternatif İYİ Parti olarak böyle bir alternatife güç vermeniz aynı zamanda Türkiye'nin geleceğiyle ilgili yaşadığımız bu sorunlar karşısında bir şikayetname olsun. Bir şikayetname olsun ki derslerini alsınlar. O derslerini alarak hiç olmazsa bundan sonraki süreç içerisinde çiftçimizi, emeklimizi, çalışanımızı, vatandaşımızı düşünen ekonomi politikası uygulasınlar. Eğer bunu yapmazsak her halükarda oy alıyorum diyecekler. Aynı tas, aynı hamam olacak. Onun için biz bu devri kapattık. Artık bu milletin kendi gerçeklerine göre bir siyaset yapmak gerekiyor. Bu milletin Atatürk'üyle, Cumhuriyeti'yle bağdaşan ama milletin sorununu da dile getiren İYİ Parti'ye verilecek her bir destek sizin geleceğinize ve Marmaris'inize destek demektir. O bakımdan buradan bütün sevgili Marmarislere ifade etmek istiyorum. Gerçekten biz artık biz artık siyaset olarak yorulduk.
Milleti yorduk. Yaralı, bereli, yorgun, argın, o şucu, bu bucu. Ya bu millet güzel bir millet ya. Bu millet güzel bir millet. Milleti düşmanlaştırmayalım, ortak değerleri savunalım. Ama milletin sorunlarını dile getirelim, çözelim. Bugün Türkiye'de Marmaris'te halen imar meselesini konuşuyoruz. Patlayan boruları konuşuyoruz değerli kardeşlerim. Onun için İYİ Parti'ye vereceğiniz destek, Ali Acar'a Marmaris'te vuracağınız mühür, Büyükşehir'de de Metin Ergun'a vuracağınız mühür, aynı zamanda Türkiye'nin dertlerini dile getirmek için İYİ Parti'ye vereceğiniz bir destek sizin sesiniz ve soluğunuz olacaktır. O bakımdan burada hangi partiden olursa olsun bütün siyasi partilerden bulunan değerli kardeşlerime artık Marmaris'in, Marmaris'in gücü olmanız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Hep beraber birlikte İYİ Parti olarak burada sevgili Ali Acar'ı ve Muğla'da sevgili Metin Ergun kardeşimi destekleyerek açıkçası sizlerden bize güç vermenizi istirham ediyorum. Bize güç verin. Biz bu oyunları bozarız. Bize güç verdiğiniz zaman artık ceketimizi assak ya da çantada keklik denilen seçmenlerin artık böyle olmadığını görenler de kendilerine çeki düzen vermek zorunda kalacaklar. Mecburen kalacaklar. Bırakmak zorundayız. Bunları, bunları başkalarıyla bu danışıklı ilişkilerden de kurtarmamız gerektiği kanaatindeyim. İşte bugün burada ben değerli güzel kadrosu meclisiyle birlikte sevgili Ali Acar, Marmaris ailesiyle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ha biraz önce söylediler işte buraya geldiğimizden dolayı teşekkür, ben teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bizim gücümüz sizsiniz. Burada bulunmanız bize güç veriyor aslında. Gerçekten güç veriyor. Evet. Onun için Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener de gelmeden önce konuşmuştum. Sevgili Marmarislere selam ve sevgilerimi iletin. Kendilerini bu vesileyle selam ve sevgilerini iletmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu seçimin, bu seçimin değerli kardeşlerim önce Marmarislilere ve Muğla'ya, ayrıca da Marmaris'te yaşayan sevgili vatandaşlarımızın emekli olsun, çalışan olsun, çiftçi olsun, işsiz olsun, ailelerine huzur getirmesine, refah getirmesine vesile olmasını diliyorum. Benim de duam bu olsun. Sizlerin yüzünü güldürmekten başka bir gayemiz yok. Makam, mevki, koltuk peşinde değil, sizler hizmet peşinde olan bu kadroları destekleyeceğiniz inancıyla hepinize selamlarımı, sevgilerimi arz ediyorum. Sevgili Ali Acar'a da hayırlı uğurlu olsun Sayın Başkanım.
Nerede kalmıştık demiştiniz, az kaldı diyorlar. Evet, az kalmış. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ben Sayın